Merhaba Sendeyiz Hocam'ın çok değerli öğrencileri. Yine bir enerjik derste baş başayız. Konumuz ilk ve orta çağlarda Türk dünyası. Evet. Avrasya'da, Avrasya malum Asya ile Avrupa'ya Avrasya deniyor. İlk Türk izleri. Türk tarihi kadimdir, eskidir, köklüdür değerli arkadaşlarım. O yüzden Türk tarihi hakkında birçok bizle alakalı tanımlar üretilmiştir. Mesela Çin kaynaklarında bizlere miğfer demişlerdir. Evet evet. Kaşgarlı Mahmut'a göre olgunluk çağı. Türkolog Vambery'e göre türemek. Ziya Gökalp'e göre kanun ve nizam sahibi. Baktığımız zaman biz en çok güçlü kuvvetli manasında kullanılan bir metin, bir Türkçe kelime karşılığı gibi tanınan bir arkadaşlar uygarlığız. Ve ilk defa Türk adını alan resmi kimlik Kök Türklerde Bumin Kağan döneminde olduğunu biliriz diye düşünüyorum. Ve Türkiye adının Orta Asya'ya verilişi altıncı yüzyılda Bizans kaynaklarında ortaya çıkmıştır. Evet, Türkiye kelimesi Orta Asya ile Bizans kaynaklarında özdeşleşmiştir değerli arkadaşlarım. Bu da enteresan bir bilgidir farkındaysanız. Evet değerli arkadaşlar, Türk kelimesi güç kuvvet manasında kafada kalan bir terim olmuştur ve Türk adı resmi bir devlet olaraktan ilk kez Kök Türklerde kullanılmıştır. altıncı yüzyılda milattan sonra Bizans kaynaklarında Orta Asya için Türkiye kelimesi kullanıldığında söylemiş olalım. Zaman içinde bu Kırım'ın kuzeyi Volga, Orta Avrupa, Türkiye. Zaman içinde Mısır ve Suriye'ye de Türkiye, zaman içinde Anadolu'ya da Türkiye adı verilmeye başlandı. Buradaki ince nokta ne değerli arkadaşlarım? Muhtelif coğrafyalardaki Türk topluluklarının egemenliğini kastediyor aslında. Egemen güçler bu coğrafyada Türklerdir. Türkiye adının bölge verilmesi gayet doğaldır değerli arkadaşlar. Şimdi Türk kültürü Orta Asya'da öncelikle bazı kültür katmanları tabakalarında ortaya çıkmıştır. Mesela İlk Anav kültürü göreceğiz. Anav kültürü, Tagar kültürü, Karasuk, Andronova, kuzeyde, Ötüken'in hemen kuzeyinde Afanasyevo. Yani bu coğrafyada Türk kültürü bakın birçok yerde etkinlik sağlamıştır. Aynı zamanda tabii sadece Türkler yaşamıyor bu coğrafyada. Başka topluluklar da var. Ve işte ilk baktığımız zaman Orta Asya'nın en eski kültürü bakın Anav olduğunu bilmemizde fayda görüyorum. Ve Türk'ün kanadı isimli bilinen at bu dönemde yavaş yavaş ortaya çıkmaya, atın kullanımı ortaya çıkmaya başlandı. Ve Anav kültürünün netlik içerme, içermese de, çünkü bakın çok eski bir tarih, Türklere ait özellikler taşıdığı söylene gelmiştir. Ama Orta Asya'nın en eski kültür tabakası olduğu net bir bilgidir. Ardından net olan Türklere ait en eski kültür bölgesinin Afanasyevo olduğu kayıtlara geçmiştir. Anav ilk kültür tabakası ama Türk olup olmadığı kesin değilken işte Türklerin en eski kültür bölgesi Afanasyevo kültürü değerli arkadaşlarım. Ötüken'in kuzeyindeki coğrafyaydı. Ve burada o dönemin kültür insanları çakmak taşından ok uçları, bıçaklar, kemik iğneler, bakır eşyalar, basit kapkacak yaptıklarını söylemiş oluyoruz. Andronova kültürü baktığımız zaman geniş bir alana Orta Asya'da yayılmıştır. Baktığımız zaman. Ve Afanasyevo gibi Andronova kültürü de bir Türk coğrafyasının ait olduğu yer olduğu kayıtlara girmiştir. Yani Afanasyevo ve Andronova ön Türkler, Proto-Türkler dediğimiz Türklerin atalarının oluşturduğu kültür merkezlerinden olduğunu biz biliyoruz. Karasuk kültürü yine Orta Asya'da efendim demir özellikle işlenmesiyle tanınan bir yerleşke. Demirin işlenmesi malum birçok alanda bölge halkına üstünlük sağlamıştır. Silahtan tarıma, değil mi? Ve özellikle arkadaşlar baktığımız zaman İskit kültürü bu kültürün yayılmasını sağlayan bir topluluk. Çünkü İskitler bilinen ilk atlı göçebe Türk topluluğu olduğunu bizler biliyoruz. Atı evcilleştiren tekerlek at arabası Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar hatta süre gelmiş bir göçebe topluluk olduğunu belirtmek istiyorum.
Tagar kültürü Karasu'nun takipçisi diye arkadaşlar geçiyor ve birçok Türk kültürünün gelişmiş ve sentez şekli olduğunu bilmemizde fayda görüyorum. Bu coğrafyadaki insanlara da Altay Dağı'nın eteklerinden dolayı Altaylılar denildiğinde duymuş olduk. Ağırlıklı tunç yani bronz, bakırla kalayın karışımı olan madenden yapılan bıçaklar, okuçları, küçük idoller, hayvan heykelleri, hayvan tasvirleri, otak şeklinde ağaç evler yavaş yavaş bu kültürü piyasaya sunduğunu, yaydığını söylemiş olabiliriz. Şimdi tabii bunlar kültür tabakaları, ilkel yaşam ve yavaş yavaş artık devletler, siyasi organizmalar ortaya çıkacak. Asya Hunlarının kuruluşu gibi. Evet. Avrupa Hunlarının kuruluşu gibi. Kavimler göçü gibi. Evet evet. Birinci Kök Türk Devleti, ikinci Kök Türk Devleti, Kutluk yani. Uygurların kuruluş tablosu gibi. Değerli kardeşlerim bakın Kutluk Bilge Kül Kağan. Uygurların efendim özellikle e, Uygurlar diyorum. Özellikle arkadaşlarım bu Kutluk, kurucu, İlteriş değil mi? Önemli karakterler. Ve aynı zamanda Bilge Kül Kağan dediğimiz Uygurlardaki kurucular kurulu baş kurucusu değerli kardeşler. Ve bakın üç tane büyük Türk devleti. Bir, Asya Hunları, Orta Asya'da. İki, Kök Türkler. Üç, Uygurlar. Bakın coğrafya adına yerleşilen mekanlar. İkisinin hemen hemen ortak başkent Ötüken, toprak ana demektir. Uygurlarda bakalım nerelere başkent yaptı göreceğiz. Turfan Uygurları, Karabalasagun değineceğiz. Ve kültür tabakaları arkadaşlar devletlere geçiş sağlamıştır. Ve devlet il demektir. Devletler en küçük birim neyden oluşur? Bir, aileden. Toplumun temeli neydi? E aile, oguş. Aile demektir değerli kardeşlerim. Aileler, bakın aile birliği olan soy bir nevi uruk. Uruklar boyu oluşturuyor. Boylar da millet, budunu ve milleti neyi oluşturuyor? Devleti. Demek ki il en küçük oguş Oguşlar, Uruk, Boy, Budun. İşte bu bizim sosyal yapımızın küçükten büyüğe doğru sıralanmış toplum şeması değerli arkadaşlarımız. Şimdi Türk devletlerinin bir özelliği var. Boylar federasyonu halinde yapılanmışız. Ve işte Boylar Birliği ülkeyi zirveye taşıdı. Mesela bu dağınık yaşayan boyları ilk toparlayan bir bayrak altında Asya Hunlarının en parlak zirvesi Metehan'dır. Üç Türk devleti, aslında üçüncüsü Türk Moğol öyle geçiyor. Üç devlet dağınık yaşayan Türk boylarını bir bayrak altında toplamayı başarabildi. Bir, Asya Hunları. İki, Köktürk. Üç, Moğol İmparatorluğu. Aklımızda bulunsun. Birinci Köktürk Devleti'nde Mukan Kağan, ki dönemin en güçlü hükümdarı, Türk boylarını yine egemenlik altına almayı başarabildi arkadaşlarım. Hele ikinci Köktürk'teki Kapkan Kağan yine Çin'in bizim ahengimizi bozmasına, ayak oyunlarına son verdi. Dağınık yaşayan boyları tekrar eski gücüne kavuşturmayı başardı. Uygurlardaki de Türkleri toparlama, toparlamak zorunda. Ülke güç sahibi olmak istiyorsa toparlamalısın. Kim? Uygurların zirve hükümdarı Moyençur. Demek ki her ülkede, devletimizde belli liderler güçlü olmak istiyorsa şunun farkına varmışlar. Dağınık yaşayan boyları bir araya toplamalıyım. Asya Hunlarında Metehan. Birinci Köktürk'te Mukan Kağan. İkincide Kapkan Kağan. U- Uygurlarda Moyen Çor değerli arkadaşlarım. Evet. İşte dediğim gibi bu boylar hem ülkeyi zirveye taşırken ama boyları mutlu edemezsen bunlar zaman zaman ne olur? İsyan eder. Onlara mecbursundur. Onlar bunun farkındadır. Bu da ülkelerimizin zayıflamasına, budun, milletimizin birlikteliğin bozulmasına ve maalesef o atalarımızın kurduğu büyük devletlerin kısa zamanda yıkılmasına sebep olmuşlardır. Maalesef değerli arkadaşlar. Maalesef. Evet.
Şimdi Türk devletleri kuruluş aşamasında meşruiyet kaynağı neyi baz almışlardır kendilerine? Aslında ben bu konuyu çok anlattım size. Devletler meşruiyetlerini, geçerli olmalarını, güçlerinin devamını, hatta hanedanlarının, kendilerinin, çocuklarının devamını meşruiyet, meşruiyetlerinin kaynağı diye, evet, din değil mi arkadaşlarım? Din güçlerini kullanmışlardır. Türklerde de arkadaşlarım İslam öncesi yine aynı felsefe geçerli. Yani gücün kaynağı, kaynağı ilahidir. Semavidir. Gökten gelir. Ve işte Kağan'a yönetme yetkisi gök tanrı tarafından verilmiştir. Böylece gücün kaynağının ne olduğuna inanıyoruz? İlahidir. Bu da tamamen Hakan'ın otoritesini bir sağlamlaştırma adına meşruiyet kaynağıdır. Ama bize bir nüans var. Mesela Mısır gibi değil. Hiçbir Türk Kağan'ı baktığımız zaman kendisini Tanrı Kral saymamıştır. Ben insanım, yönetim burada oturuyorsam bana bu gücü gök Tanrı vermiştir. Ben insanım ama Tanrı Kral falan değilim. İşte arkadaşlar bu siyasi güce, bana verilen güce kut diyor eski Türk tarihi. Tanrı Türk Kağan'ına kut veriyor. Yani yönetim yetkisi veriyor. Hükümdarlık gücü yetkisini bana kim verdi? Lütfeden Tanrı'dır. Kuttur. Tanrı'nın Kağan'a yönetme yetkisine, değil mi? Bahşetmesine kut anlayışı deniyor. Herkes bilir ki Kağan'ı buraya oturtan kim? İlahi güç dindir. Böylece Kağanlar iş yaparken çok rahat hareket edebilmişlerdir. Neden? Ben bu işi yapıyorsam kim verdi bana yönetim yetkisini? Tabii ki kut, tanrılar değerli arkadaşlarım. Baktığımız zaman Türk devletlerinde hükümdarlar çeşitli ünvanlar kullanmıştır. Mesela Şanyu, Tanhu. Genelde bunları, bu iki tane kavramı Asyonları kullanmıştır. Han, Yapku, İlteber, İdikut, Erkin. Tabi Kaan, değil mi? Bu ünvanlar baktığımız zaman aynı zamanda hükümdarlık sembolleri de bize sunmuştur. Taht, davul, otak, kotuz, tuğ, yay. Bunlar hep hükümdarlık sembolleridir. Baktığımız zaman Kaan ülkenin hani hakimi ya, bak töre koyabiliyor. Gerekirse Yargılama da hakkı var. Bak töre örfi hukuktur. Yazılı olmayan. Bak töreye ilave yapabiliyor. Gerektiği zaman da önemli büyük makamlardaki suç işleyen insanları da yargı yetkisi var. Bunu nereden aldı? Kuttan. Tanrı bahşetti arkadaşlar. Unutmayın sakın. Evet. Şimdi gücün maddi ve temel kaynakları. Güç. Bozkır'ın sert yapısı bölgede yaşayan kavimleri etkilemiştir illaki. Ve malum Bozkır yaşamında tarım ekonomisi çok çok zayıftır. Hayat tarzı konar ve gö- göçer olmalıdır. Şimdi baktığımız zaman Bozkır ikliminde yerleşik yaşam çok sınırlı, yok gibidir. Ve bu kültürün argümanı ulaşımda kullanacağım, göçte kullanacağım attır. At, Türk'ün kanadı, birçok bozkır zorluk koşullarını lehimize çözmüştür. Bozkır'ın zor koşullarından çıkmamızı sağlamıştır. Ve işte Bozkır'ın atlı göçebe toplulukları hemen organize oluyor ve bir savaşçı toplum yapısına bürünüyor. Ve işte Bozkır tarihi aslında en güzel otlak meraları. Hani var ya Kemal Sunal'da Yeşil Vadi. Herkes orayı istiyor. Orayı ele geçirmek için mücadele etmek, tabii oralarda hayvan sürülerini otlatmak, yaylak ve kışlak arasında gidiş gelişimizden ibarettir. Bu da bizim baktığımız zaman töremizi, hukukumuzu, savaşçı kimliğimizi, toplum yapısını ortaya koyan bir sistem diye karşımıza çıkmıştır değerli öğrencilerimiz. Bu bağlamda geniş bozkır sahalarında iklim ve coğrafya gereği sürekli ben hareket halindeyim. Yaylak, kışlak. Demek ki toprak bağlılığı yok, toprak yok. O yüzden bir arada olmalıyız. İşte bu da bize neyi getirdi? Soy aidiyetini. Aidiyet soya bağlı olmak demektir. Soy en önemlisidir. Soya, sülaleye, aileye ön planda tutmak temel yaşam argümanımızdır. Soy aidiyeti soyumuzun her zaman üstün tutulmasıdır. Ve sosyal kimlik aile, oguş aile, boylar içinde gidiş gelişler, etkileşmeler ve ilişkilerin güçlenmesine sebep olmuştur. Bu bağlamda eğer bizim soya bağlılık, aidiyet Soyun üstünlüğü, ailenin, grubun, boyların dayanışması. Eğer biz böyle olmasaydık bozkır yaşamında hayatta kalmamız imkansızdı. İşte bizde zaten genlerimizde olan aileye bağlılık, sülaleye bağlılık buradan gelme değerli kardeşlerim. Buralardan geldi ki bugüne kadar bizler ayaktaysak Türk kimliği, bizler yaşadığımız koşullardan buna geçişe bu argümanı borçluyuz değerli arkadaşlarım. Ve değerli arkadaşlarım, Uygur Devleti baktığımız zaman Kök Türkler gibi bir gücün mirası üzerine kuruldu ama tamam, tamam doğru ama kuruluşunda o da Bozkır kültürünü devam ettirdi. Zaman içinde Çin'le yakınlaşması, Maniheizm inancını kabul etmesi Uygurların hayat tarzını yerleşik yaşama getirdi. Geçiştir. Ama bak unutmayın, hep şöyle biliriz değil mi? Uygurlar yerleşik yaşam. Ama önce bunlar geleneksel Bozkır kültürünün yansımasını sosyal yaşamda uyguladı. Çin'le olan yakınlaşmalar, dostluklar, etkileşmeler, alışverişler, ticari argümanlar, dinin yer değiştirmesi, Maniizm. Maniizm felsefesi yerleşik yaşam dinidir. Tapınak mimarisi var çünkü ve Uygurlar yaşam tarzını komple değiştirmiş oldu. Ve işte dediğim gibi Uygurlar toplumsal yapıyı hızlı bir değişimle halkına sundu. Bakın konar göçerden pat nereye geçiş? Şehirleşmeye. Bunun yanında demin dediğim gibi konar göçer yaşam zaten devam etti. O geleneksel var, hayvancılık var. Ama bunun yanında şehirli yaşam da eklenince Uygurlarda iki farklı yaşam ortaya çıkan tek o dönemin Türk devleti oldu. Uygurlarda unutmayınız sadece yerleşik yaşam yok arkadaşlarım. Bilinen tabuyu yıktık. M E B'in yeni bilgileri çok net ve tatlı. Uygurlarda bozkır kültürü de var. Şehirleşme arkadaşlar kültürü de var. Lütfen bunu unutmayınız. Şimdi Türk Devlet Teşkilatı'nda güç paylaşımı ve yönetimi. Tabii ki baktığımız zaman devlet teşkilatında Hakan'ın hemen yanında kurultay ya da toy vardır. Kurultay ya da toy siyasi, kültürel, hukuki, ekonomik konularda konuşulan toygunlar, kurultay katılımcılarına toygunlar, onların aldığı kararlarla istişare mekanizmasını Kaan işletiyor ve Kaan kurultaya kimleri aldı? Hanedan üyelerini aldı. Hatun, Hatun değil, eski dilde Hatun, hızlı okunur. Hatun Aygucu, hükümet başkanı yani.
Boy beylerini aldı. Yılda üç kez toplanan bu kurultayda bu katılımcılara toygun denir. Devlet işleri görüşüldü ve karara bağlandı. Ama unutmayın tabi her zaman en son söz Hakan'ın. Niye? Beni buraya kim oturtturdu? Kut, gök tanrı. Değerli arkadaşlarım, bunu da öğrenmiş, hatırlamış olduk. Boy beylerinin kurultaya katılımı varsa bu hükümdara sadakat işaretidir. Eğer gelmiyorlarsa bu bir nevi isyandır değerli arkadaşlarım. Kurultay eğer sen töre gereği değil de töreyi değiştireceksen, töreye itiraz ediyorsan gerekirse Kağan'ı bile görevden alabilir. Kağan seçimini bile yapabilir arkadaşlar. Kimse ne yapamaz kurultaya karşı? Çünkü kurultay devletin, törenin kalbidir değerli arkadaşlarım. Çünkü kurultay kararları da töreye ilave yapılır. Ya Kağan kurultayın doğal başkanıdır. Doğrudur. Kağan'ın Hakan olmadığı yerde hükümet başkanı Aygucu, yani başbakan kurultaya başkanlık yapar ve alınan kararlar halka duyurulur. Mesela toy, şölen düzenlenir. Kurultay üyeleriyle halk ziyafette buluşur. Ayrım olmadığının zaten bu göstergesidir değerli arkadaşlarım. Kurultay bugünkü karşılığı meclis kelimesine çok yakındır. Bu yüzden kurultay kararlarının uygulanmasını sağlamak, takip etmek için hükümete ihtiyaç var. Ayuki. A, U, K ya da hükümet. Hükümet üyelerine buyruk, bakan denir. Bakın bir tablo yapayım izninizle. Kaan. Kim var yanında? Kurultay var. Kim var? Aygucu var. Başbakan. Ne var? Ayukı. Hükümet var. Hükümetin içindeki bakanlar var. İşte bu sistem uzun yıllar Türkiye'de, Türk dünyasında kullanıla geldi arkadaşlarım. Bugün mesela bakanlarımız var. Hükümet var. Başbakan makamı kalktı şu an ama Cumhurbaşkanı arkadaşlarım var. Evet, kabine var. E, parlamento var. Bakın Türk kültüründe gerçekten de kısmi de olsa demokrasi ilk günlerden bugüne kadar süre gelmiş değerli kardeşlerim. Evet ve ilginçtir, Çin kaynaklarında böyle bir kavram yok. Evet evet bu uygulama yok. Bizden çokça bahsetmişler bu bağlamda. Evet ve hatta Çin kaynakları Köktürk hükümetinin yani Ayukısı'nın dokuz tane bakandan, buyruktan meydana gelen kayıtlarına yazmış. Evet evet. Biz çevreyi de bakın idari anlamda, siyasi anlamda etkilemiş bir milletiz değerli arkadaşlarım.
Dolayısıyla ilk Türk devletlerinde kurultay, meclis, bakın meclis, meclisin görevi her zaman yasamadır. Kurultay yasama organı, hükümet yani neydi adı? Evet, Ayuki'de yürütme. Birbirinden bakın güçler ayrılığı var. Bakın ne kadar arkadaşlar demokrasiye yakın bir kavram değil mi? Ve halkın bakın yönetiminden sorumlu olan zirve adam da Kağan'dır. Bakın kurultayı toplantıya çağırma. Evet. Töre değişiklik içinde bir değişime gitsek mi acaba? Teklif etme. Evet. Ayguci'yi, başbakanı tayin etme. Dedim ya, önemli Toygun gibi büyük kurultay katılımcılarını, hainleri yargılama. Tüm bu yetkiler Kağan'a aittir. Kağan da yetkiyi nereden almıştır? Kut. Yani gök tanrıdan arkadaşlar almıştır. Ne kadar zarif değil mi arkadaşlarım? Ne kadar zarif bir eylem. Ve dediğimiz gibi Türk devletleri yönetimi kolaylaştırmak adına Hunlardan itibaren ikili sisteme geçmişler. Doğu ve Batı. İkili teşkilatlanma baktığımız zaman arkadaşlar Doğu'nun üstünlüğüyle yönetilmiştir. Doğu her zaman Türk kültüründe kutsal. Güneş doğudan doğar, gök tanrı inancı. Ötüken kutsal kent orada. Hakan'ın oturduğu mekan daha merkezi. Batı'da da Hakan'ın kardeşi vardır genelde. Genelde. Yabgu, İstemi Yabgu mesela. Yani bu sistemde bir taraf daima hakimdir. Bakın bir tabuda arkadaşlarım yıkıldı. Gözden kaçırmayın. Hep eskiden şöyle anlatıldı. İkili sistem ilk defa Köktürklerde yaşandı. Bumin Kağan doğuda, batıda kardeş İstemi. Ama bakın M E B'in en son tatlı bilgisi, net bilgisi Hunlarda başlamış, farkında mısınız? Müthiş bir argüman değişimi arkadaşlar. Unutmayın sakın. Bu sistemin amacı kolaylık ama diyeceğiz ki Türk devletlerinde merkezi yapı zayıf olduğu için zamanla bunlar birbirinden ayrışmasa bile Çin'in ayak oyunlarıyla sıkıntılar, sorunlar ülkenin gücünü maalesef zayıflatacak. Aynı o boy beylerinin kurultaya gelmemesi. İsyan sebebi ya, onun gibi canlar maalesef. O sıkıntılı bir bilgidir. Ülkeleri epey sarstı, yıkımına sebep oldu. Türk Kağan'ı dedim ya, Kut'la siyasi iktidarını donatan gök tanrı. Onun iktisadi gücü anlamına gelen ülüş.
Ülüş baktığımız zaman pay, hisse, kısmet. İşte Tanrı ülüş bağışı ile iktisadi bir güçtür, ekonomik. Türk ülkesinde bolluk ve bereketi artırmıştır. Ama Türk kağanları gücü halkın lehinde kullandı. Bakın birçok ülkede kendi çıkarına değil, elindeki maddi varlığı, iktisadi gücü halkına dağıttı arkadaşlar, biliyor musunuz? Zaten bakın üleş hissenin dağılması demek aslında. Yani Tanrı'nın lütfettiği bereketi, bolluğu, finansı, sosyal devleti halka dağıtmak, kendi cebine atmak değil, yakınlarını korumak değil. Değerli arkadaşlarım, Tanrı sana kutu verirken üleşi niye verdi? Elde ettiğin ekonomik gücü halkınla paylaş diye. Değerli arkadaşlar.